Rusya'da başkent Moskova'da toplanan binlerce gösterici Putin hükümetini protesto etti. Aşırı soğuğa rağmen meydanları dolduran Ruslar, Putin'in on iki yıllık iktidarına son verilmesi çağrısında bulundu. Ellerinde hükümet karşıtı pankartlar taşıyan öfkeli göstericiler Putin'in posterlerini de yırttı. Euronews'e konuşan protestocular ülkenin gidişatından kaygı duyduklarını söylüyor.
Негодование своей
Ülkemde son dönemlerde yaşanan gelişmeler beni buraya getirtti. Gençlerin evde oturmalarını artık istemiyoruz. Rusya'nın kalkınmasını istiyoruz. Rusya'da siyaset ve ekonomide yaşanan adaletsizlikleri protesto etmeye geldim. Ülkemizde ekonominin yüzde sekseni dünya ekonomisiyle rekabet edemiyor.
Главное, чтобы были выполнены пять требований Болотной и Сахарова, чтобы были проведены новые честные выборы, чтобы была проведена политическая реформа, чтобы в страну вернулась свобода и демократия, чтобы виновники в фальсификациях и нарушениях все были наказаны во главе с Чуровым.
Daha önce bazı taleplerimiz olmuştu. Bunlar adil seçimler, siyasi reform, ülkenin demokrasi ve özgürlüklere geri dönmesi ve seçimlere hile karıştıranların bulunması ve cezalandırılması. On binlerce kişinin katıldığı gösterilere muhalefet partileri de destek verdi. Vatandaşlar Putin'in Birleşik Rusya Partisi'nin Aralık ayında yapılan seçimlere hile karıştırdığını düşünüyor. Euronews muhabiri Putin'e karşı birlik olan muhalif gösterileri yerinde izledi.
По словам организаторов,
Burada adil seçimler sloganı altında organize edilen gösteriler Rusya genelinde yaklaşık yüz ayrı kentte düzenlendi.
более чем в ста городах России. Александр Шашков, Евроньюз, Москва.